Baba, Karacörenli'yi nasıl gördün?
Orada.
İyi, sağlıklı mı? Nasıl?
İyice karıda bir şey yok ya. Yarın geliyor herhalde. Yarın gel.
Yarın geliyor. Birbirinize kavuşuyorsunuz yani o zaman. Ne oğlu?
Bu hanımı da iki üç gündür orada, kendisi de iki üç gündür.
Oo maşallah iyi. Demek ki demek ki senin dediğin senin dediğin kadar var. Annelerini çok seviyorlar. Seni sen seni seven yok.
Ben, benim anam rahmetli bana dedi zaten.
Sen ondan mı gelmedin?
He.
Dur dur.
Bak oğlum sana bakmazlar dedi. Hepsine bakarlarsa ben onu ben de kalbim gibi bilirim. Ha.
Tamam şimdi anlaşıldı. Annelerini çok sev annelerini çok seviyorlar baba.
Ha, Ben bilirim. Ama ben kızlardan memnunum. Şöyle şey. İri varsın baksınlar beni Karacörenli vallahi sevmem. Şöyle. Ama ben bazı taraflarını Türkiye'de tekten tutarım. Benim canım saklı Türkiye'de tekten tutarım.
Mesela mesela mesela
İlim gözünde gözü yok. Bana bunu kel getirmişsin. Şunu gel gel. Şöyle ettin demez. Ne getirirsen devam der.
ya şimdi
İller gibi ne şunu getirmedi diyemez. Demez.
yokluk yokluk yokluktan gelen insanlar hep öyle.
Ne yokluktan geldi ocağı söyletmedim.
Yokluk bile çeken insanlar.
Bazı işlerde de insan anasını siker. E sen, bana- sen bana sil onun, senin aklını sil.
Niye?
Ne diyecektim unuttum ben.
Ne nasıl bazı işlerde baba? Bazı işler derken bazı işler dedin ne?
Ee, bazı işlerde ben kötü gözle önemli. Bir de sana beşi de elinde atsam ya gözünle gördün müdür? Mesela tavukları ver gün bir tanesi var girki yok. Hemen Ahmet'in Mehmet'in günahını almaya başladı.
He.
Senden vardı lan.
He hemen seni ikaz etti değil mi o?
Meğerim kümese girmişler.
Doğru.
Dördü, beşi bir tanesi hasta olmaya dolan.
Evet.
Allah. Bir baktım onu. Ulan hemen beş altı kişinin günahını almaya başladı.
He.
Dedim ben sana demedim. Bazı tarafları severim. Yalanıma.
Bazı tarafları iyi.
İyi.
İyi.